Borsa Ressamı ailesinden herkese merhaba arkadaşlar, ben Madenci Efe. Bugün sizlere vadeli işlemlerde long, short işlemler nasıl açılır, stop loss, trailing stop nedir bunlardan bahsedeceğim. Ben uygulamayı kullanıyorum ama telefondan ve web arayüzünden de uygulama birebir aynıdır arkadaşlar. Burada ilk yapmamız gereken, eğer vadeli işlemler cüzdanında paramız yoksa spot cüzdandan gelerek vadeli işlemlere para göndermemiz gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra vadeli işlemler kısmına geliyoruz ve bizi böyle bir pencere karşılıyor. Burada dikkat etmemiz gereken olay izole ve çapraz marjin olayı vardır arkadaşlar. İkisinin arasındaki farkı anlatayım hemen. Örnek veriyorum, biz vadeli cüzdana 1000 dolar açtık. Çapraz marjinden işlem açtığımız zaman eğer stop olmayıp o pozisyonu kapatmazsak 1000 dolar zararı görene kadar pozisyon açık kalır. Yani likitasyonumuz eksi 1000 olur. Ama izole marjinde işlem yapıyoruz ve 500 dolarlık bir pozisyon açtık. 500 dolarlık pozisyonu, yani cüzdandaki 1000 doların 500 ile işlem açtık. Eksi 500 dolar zararı görene kadar işlem devam eder. Yani bu cüzdan tamamen eriyene kadar devam ediyor. Bu ise bizim belirlediğimiz miktar kadar. Buna dikkat edin ve genellikle izole marjin açın arkadaşlar. Burada ise kaldıracımızı belirliyoruz. 125x'e kadar kullanabiliyoruz arkadaşlar. Biz genelde en fazla 5x tavsiye ediyoruz. Genelde o bile riskli. 2x, 3x genelde bunlarla devam edebilirsiniz. Açtık ve işleme şu şekilde giriyoruz. Ben diyorum ki, örnek veriyorum, long işlem açacağım. Bitcoin 35.000 dolara geldiğinde cüzdana ben 1000 dolar atmıştım. Buraya 500 dolar yazıyorum. 5x açtık. Yani bu ne oluyor? 500 çarpı 5, 2500 dolarlık poz açıyormuşuz gibi oluyor arkadaşlar. Al dediğim zaman biz şu an 2500 dolarlık Bitcoin almış gibi işleme giriyoruz. Tam tersi düşeceğini düşünüyoruz. Bir dirence geldi. Dirençten aşamayacağını, aşağı tepki alacağını düşünüyoruz. 35.000 dolar da kuvvetli bir direncimiz. Diyorum ki yine aynı şekilde 500 dolardan 2500 dolarlık sat short işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu işlemleri gerçekleştirdik. İşte stop loss, trailing stop, stop piyasa dediğimiz olay da burada geliyor. Buraya geliriz. Stop limiti seçeriz arkadaşlar. Şu an long işlem açtığımız için konuşuyorum. Örnek veriyorum. Ben diyorum ki Bitcoin 34.500'e düşerse 34.300'e benim pozisyonumu kapat. Burada dikkat etmemiz gereken, işlem açacağımız zaman bunun kapalı olması lazım. İşlemi kapatacağımız zaman, yani pozisyonu kapatacağımız zaman buna basıyoruz. Ve biz long işlem açmıştık. Yalnızca azalta basıp sat dedik. Yani biz şu an diyoruz ki eğer Bitcoin 34.500'e düşerse 34.300'e elimdekileri bırak ve pozisyonumu kapat. Buna stop loss diyoruz arkadaşlar. Yani zarar kes, zarar durdur. Buradaki miktarı ayarlamak tamamen teknik analizle alakalıdır. Diğer derslerimde bundan bahsediyor olacağım. Buradaki diğer önemli bir olay da stop piyasa. Stop piyasada ise diyorum ki 34.500'e gelirse %100 yalnızca azalt. Long işlem olduğu için sat diyorum. Elimdeki pozisyonu 34.500'e geldiğinde direktman kapatıyor. Diğeriyle arasındaki fark şudur. Diğerinde 34.500'e geldiğinde 34.300'e tahtaya satış emri girer. Ve 34.300'e alıcı varsa coin'i ona satar. Piyasa ve stop limit arasındaki bir diğer fark da borsalar stop piyasada daha fazla fee ücreti alır sizden. Stop piyasada ise 34.500'e burası geldiğinde direktman pozisyonunuzu market kapatır, daha fazla fee ücreti alır. Stop limitte dikkat etmeniz gereken bir olaysa şuradaki farkın yüksek olması, yani biraz mesafe fazla olsun arkadaşlar. Ben ondan dolayı burayı 34.300 yaptım. Çünkü ben şimdi burayı ya dedim ki elimdeki niye bu kadar düşük fiyata satıyorum? 34.490'a satarım 34.500'e düştüğünde bir 10 dolar daha şeyden kaçarım diye düşünürsünüz. Ama o esnada tahtada alıcı bulmazsa stopunuz çalışmaz arkadaşlar ve zarar etmeye devam edersiniz. Bundan dolayı buradaki farkı, mesafeyi biraz daha açın. Ona dikkat edin. Ama ben işimi garantiye almak istiyorum, fee ücreti çok önemli değil diyorsanız direktman nerede stop olmak istiyorsanız oraya hedefinizi koyarak pozisyonunuzu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer olay takip eden zarar durdur. Yani takip eden stop, trailing stop dediğimiz olaydır arkadaşlar. Bundaysa biz 34.500'e yine stopumuzu koyduk. Ve dedik ki bu stopu %2 takip et.
Bu stopu koyduğumuz zaman arkadaşlar direktman buradaki fiyatı baz alarak 34.500'e stop işlemimizi koyar. Ve örnek veriyorum, burası %5 yükseldi. Direktman bizim stop işlemimiz de stopumuzu da %5 yukarı çekiyor. Ama örnek veriyorum %3 geri düştü. Stopumuz %5 yukarıda kaldığı yerde devam ediyor. Bunun amacı da şudur. Takip eden stop. Bunu niye yapıyoruz? Atıyorum 35.000'de biz long açtık. 37.000'e gitti. Ve 34.500'de stopumuz durmuyor. Ya manuel olarak stopumuzu yükseltmemiz gerekiyor. Bilgisayar başında değilsek bunu yapamayız tabii ki. Bunun için pozisyonlarda bilgisayar başında olmamız gerekiyor. Ama ben pozisyona bakmak istemiyorum. Karlı da işlemden çıkayım diyorsanız trailing stop'u kullanırsınız. Bundaki mantığı tekrar söylüyorum. Varlığın fiyatı arttıkça bizim stop fiyatımız da yukarı çeker. Varlığın fiyatı %10 arttı, stop fiyatımız da %10 yukarı çıkar. Ama geri varlık %2 aşağı geri çekilme ya da %3 aşağı geri çekilme olduğunda stop noktamız yukarıda kaldığı için eğer tekrar bir %10 düşüş olursa bizi %3'lük bir kar, %2'lik bir kar ile stop ediyor arkadaşlar. Takip eden stop, trailing stop dediğimiz olay da budur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Madenci F. Bir sonraki eğitimlerde yine görüşmek üzere. Borsa Ressamı ailesini takibe devam edin. Hoşça kalın.